Evet gençler, kırk beş numaralı T Y T deneme sınavımız. İlk soru bir sıcaklık sorusu. Diyor ki kütlesi yüz gram olan bir katının sıcaklık ve alınan ısı ile ilgili grafiğini şekildeki gibi verdim. Bu katının öz ısısı nedir? Şimdi biz bu katıyı ısıtmaya başladığımızda sıcaklık derecesi on dereceden yirmi dereceye, yani delta T sıcaklık değişimi on derece artıyor ve ben bunu yapmak için sıfır ile üç yüz arasında üç yüz kalori kadarlık bir ısı vermek zorundayım. Bir maddeye Q kadar ısı verdiğimde M kütlesi C öz ısısıyla sıcaklığını delta T kadar değiştirir dediğimde, yani ben buna üç yüz kalori bir ısı verdim, kütlesi yüz gram, C'sini bilmiyorum fakat sıcaklık değişimini on derece bulduysam C'sini bunun buradan sıfır nokta üç kalori gram santigrat derece olarak bulabiliyorum. Şimdi iki numaralı sorumuza geçtiğimizde ise bir deney düzeneği sorusu. Bu deney düzeneği sorusunda ise bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenini soruyor. Bağımlı değişken benim değiştirmemden etkilenen, bağımsız değişken benim değiştirdiğim, kontrol değişkeni ise deneyde olan fakat bu işi yapılabilmesi, bu deneyin yapılabilmesi için orada duran, yani onun değişkenliğiyle ilgilenmediğim bir sistem. Bir yay var, altına M kütlesi asmışım. Sonra onun altına başka bir M kütlesi daha asarak, yani daha büyük iki M kütlesi asarak buradaki uzama miktarını belirlemeye çalışıyorum. O zaman buradaki bağımlı değişken yaydaki uzama miktarı M ile iki M astığımda X uzarken iki X kadar uza-, uzayacağını biliyorum ve bunun kontrolünü yapıyorum. O zaman burası için bağımlı değişken, yani araştırdığım şey yaydaki uzama miktarı ya da yaydaki uzama miktarı dedim ve burası için Denizli, Ceyhan ve Bolu'yu eledim. Burası için bağımsız değişkense benim değiştirdiğim, değiştirmem karşılığında bağımlı değişkenimin etkilendiği. Bu iki deney düzenini kontrol ettiğimde ben burada kütleyi değiştiriyorum. O zaman bağımsız değişkense cismin kütlesi olacak. Cismin kütlesi dediğimde cevabıma çat diye ulaştım. Kontrol değişkeni deneyde olmazsa deneyi yapamayacağım. Fakat onun olması deney düzenini etkilemediği. Kontrol değişkeni yayın cinsi. Yani ben burada yayın cinsine bağlı uzamayı kontrol etmiyorum. Yaylar özdeş, kütleyi değiştirerek etkiliyorum. O yüzden cevabıma Edirne'dir diyebilirim. üç numaralı soru bir yüzey gerilimi sorusu. Kohezyon kuvveti etkisinde oluşan bir etkidir. Yüzey gerilimi maddenin cinsine bağlıdır ve kohezyon etkinliğinde gerçekleşir. Yüzey gerilimi yargılarından ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorduğu bir soru. Bir sıvı üzerine etkilenen gaz basıncı arttırıldığında sıvının yüzey gerilimi üzerindeki basıncı arttırdığımdan dolayı azalacak önermem yanlış. Sıvının yoğunluğu arttıkça yüzey gerilimi azalır. Yoğunluk, yani maddenin katıya doğru dönen, yönelme şansı daha fazla olacağı için ortam üst taraf daha yüzeysel, daha sert bir alan oluşturacağı için zaten yüzey geriliminin sıvı yüzeyini ince elastik bir zar gibi davranması, e, yoğunluk arttıkça bu zaten o şekilde davranmaya iteceği için bu önermede yanlış. Bir bardağın taşma seviyesinden daha fazla su konulmasının sebebi su moleküllerinin birbirini tutarak, yani kohezyon kuvvetinin etkisiyle oluşmasıdır. O yüzden cevabımız yalnız üçtür diyebiliyoruz.
dört numaralı sorumuzda ise X ve Y kaplarında iki M C D sıcaklığında bir sıvı, Y'de de aynı şekilde M iki C T sıcaklığında bir sıvı var. Ben X kabına Q kadar ısı verdiğimde sıcaklığının üç T olduğunu söylüyor. Yani sıcaklık T'den üç T'ye geliyor. Yani ben buna Q kadar ısı verdiğimde bu madde iki M C T'den iki M C üç T'ye, yani şurası altı M C T, şurası iki M C T dediğimde dört M C T kadarlık bir değişime uğruyor. Yani Q'nun benim için etkisi dört M C T kadarlık bir etki. Şimdi diyor ki soruda sen bu ikisini karıştırırsan aslında Y'ye ne kadar ısı aktarmış olursun? Isı sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerjidir ve bu ikisi sahip oldukları ısıyı birbirleriyle paylaşacaklar. X ısı verecek, Y ısı alacak ve bu işi sağladığımda mesela burası için üç T sıcaklığında iki M C ısı sağlı bir sıvıyla T sıcaklığında iki M C ısı sağlı başka bir sıvıyı karıştırırsam bunların ısı sığaları eşit. Isı sığaları eşit. Isı sığaları eşit olan cisimler birbiriyle aritmetik olarak karışırlar. T ile üç T'yi karıştırdığımda bu kaptaki son sıvı sıcaklığı, hepsinin aslında sıvı sıcaklığı iki T olacak. Hemen o zaman kontrol edelim. Bakalım buna ne kadar ısı vermişiz. Bunun zaten M iki C T kadarlık bir sahip olduğu ısı vardı ama en son sıcaklığı iki T olduğu için yani M iki C iki T, yani burayı kontrol ettiğimde dört M C T, burası için de iki M C T dedim ve değişim miktarını hemen iki M C T olarak buldum. Ha, şimdi oran sadece oranlamaya geldi. dört M C T'ye Q kadar diyorsam iki M C T'ye Q bölü iki kadar derim. Ama buna da gerek yoktu aslında. Ben buna Q kadar ısı verip sonra ikisiyle temas ettirdiğimde transfer edilen enerjiyi soruyorsa alınan ısı verilen ısıya eşit ve bu Q kadarsa toplamı yarı yarıya paylaşacaklar. Q bölü iki kadar verecek, diğeri de Q bölü iki kadar almış olacaktı. Ama burada da onun sayısal işlemini göstermiş olduk. <clears throat> beş numaralı soruda doğrusal bir yolda hareket eden otobüs gideceği yolun yarısını ve diğer yarısını iki V süratle alıyormuş. Muhteşem. Şimdi doğrusal bir yol. Yani ben böyle A kentinden B kentine gitmek istiyorum ama burası o yolun tam ortası. Yani şöyle eşit iki parçaya böldüm. X kadarlık yol. Harekete başladığımda yolun yarısını V, yarısını geçtikten sonra iki V ile gidiyorsam ve diyor ki ilk yarısını, yani burayı T kadar sürede alıyorsam, yani X kadar yolu V hızlı T sürede alıyorsam aynı X kadarlık yolu iki V hızla hızım iki katına çıktığı için T bölü iki kadarlık sürede alırım ve bana yolculuğumun ne kadar sürede bittiğini soruyorsa T artı T bölü ikiden üç bölü iki T sürede yolculuğumu bitirmiş olabilirim. Genellikle burada ortalama hız sorulur ama saniye ya da zaman sorulduğunda da dikkat etmezsek kafamız hemen ortalama hız kavramına gidebilir. O yüzden böyle bir soru gelir mi demeyin. Evet, kesinlikle böyle bir soruyla üniversite sınavında karşılaşabilirsiniz.
Altı numaralı soruda ise en sevdiğim soru kalıplarından biri soru kökü olabilir diye soruyor. Yani doğru olabilir diye sorulmuş bir soru kökünde sen gideceksin ve her zaman, bak kalın yazıyorum, kesin yanlışı arayacaksın. Sen bu soruda herhangi bir şeye kesinlikle yanlıştır diyemiyorsan eğer onun doğru olabileceğini kabul etmek zorundasın. Şimdi okuyalım. Şekildeki pozitif yüklü K ve L kürelerinin ikisinin de yükünün pozitif olduğunu söylemiş. Büyüklükleri K'nın L'den daha büyük olduğunu zaten görüyorum ve diyor ki S anahtarı kapatıldığında K'dan L'ye. Şimdi pozitif pozitif de hangisinde daha çok yük var? Hangisinin yük olduğunu biliyor muyum? K ve L kürelerinden K'nın yükü L'den fazla. Ha, o zaman mesela iki Q'ya Q olabilir. üç Q'ya Q olabilir. Ya da burası için üç bölü iki Q'ya Q olabilir. Yani her durumda bunların son yüklerinin değerleri birbirinden farklı. Hiç değişmemiş olabilir. K'nın yük miktarı artmış olabilir. L'nin yük miktarı azalmış olabilir. Yani ben burayı kontrol ettiğimde kimin yükünün artıp kimin yükünün azaldığını belirleyemiyorum. Çünkü şöyle değerlendirin hemen. iki R'ye R iken artı iki Q'ya Q ise dokundur ayır, hiçbir şey olmaz. Ama üç Q'ya iki R iken R'ye Q kadarsa K'nın yükü azalır. Çünkü ikiye bir oranında paylaşacaklar ama yük oranı üçe bir, dördü ikiye bir oranında paylaşacak şekildeler. K'nın yükü azalır, L'nin yükü artar. Tam tersi olarak şöyle de yapabilirdim. Mesela bunun yükü iki Q'dan az, üç bölü iki Q kadar olsaydı üç bölü ikiye bir, ikiye bir oranında paylaştırıldığında bu sefer de K'nın yükü artardı. Yani ben yüklerinin büyük olduğunu biliyor fakat hangi oranda büyük olduğunu bilmiyorsam K'dan L'ye mi elektron geçti, L'den K'ya mı elektron geçti, yoksa yük geçişi olmadı mı? Bu soruların hiçbirine cevap veremem. Buna cevap verebilmem için miktarları bilmeliydim. Miktarları oranı ve yarıçapları oranını bilirsem bu soruya net ve kesin cevap verebilirim. Evet, yedi numaralı sorumuz yukarıdaki verilen birimleri yerine koyup çarpabilme, yani okuduğunu anlama sorusu. Bu yeni nesil sınav soru sistemlerinde çok sorulan bir soru kalıbı. Hatta bazı formülleri de soruda verip sayısal değerini sordukları sorularla da karşılaşabiliyoruz. Bir cismin momentumunun yani P'sinin cismin kütlesiyle hızının çarpımı olduğu, M ile V'nin çarpımı olduğunu veriyor. Kütlenin birimi, uzunluk birimi ve zamanın birimini veriyor ve momentumun birimi nedir diye soruyorsa kütlesi kilogram çarpı hızı, hız birim zamandaki alınan yoldu, yani yol bölü zamandı, yani metre bölü saniyedir diyebiliyorum. O zaman kilogram metre bölü saniye, kilogram metre bölü saniye bir cismin sahip olduğu momentum demiş ama biz burada hemen A Y T sınavına da gireceğimiz için doğru bilgi olması adına düzeltelim. Bir cismin çizgisel momentumunun formülüdür. Çünkü açısal momentum denen ayrı bir kavramımız da var. Yani bizim P ile gösterdiğimiz vektörel olan M çarpı V diye bulduğumuz kilogram çarpı metre bölü saniye diye birimlendirdiğimiz şey aslında bizim için Çizgisel momentumdur. Momentum çünkü açısal momentum L eşittir M çarpı V çarpı R ile bulunur. Bunun birimi ise kilogram çarpı metre bölü saniye çarpı metreden bulunacak. O yüzden ikisine dikkat edin ama bu soruda momentum dediği için ve momentumun da tanımını yukarıda formülize ettiği için bir problem yaşamayız.